Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimde karşınızdayım. Bu eğitimde temel düzeyden orta düzeye doğru farklı bir manipülasyon birlikte gerçekleştirmeye çalışacağız. Çok basit teknikler uygulayarak kırışım elde edeceğiz. Renk uygulayacağız, güneş efektini vereceğiz ve son hali olan, biraz sonra bu son halini sizlere göstereceğim. Bir çalışmayı, güzel farklı bir çalışmayı elde edeceğiz. P C derslerim kanalıma ücretsiz eğitimine destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip paylaşıp aynı şekilde yorum bırakmayı sakınlıkla unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz. Ben sizlere hiç zaman kaybetmeden çalışmamızın son halini göstereyim. Photoshop programına geçiş sağladık. Şu an Photoshop programı içerisindeyiz ve görselimizin son halini buradan görebiliyorsunuz. İlk hali şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Yani bu hale, bu düzene getireceğiz ve bir sonraki aşamada şöyle bir şekle getireceğiz ve bir sonraki aşamada da birazcık küçük farklı bir değişiklik yaparak şöyle bir sonuç birlikte elde edeceğiz. Nasıl mı yaptım merak mı ediyorsunuz? Beni takip edin. İlk işlem, buradaki dokümanımızı kapatalım. Buradaki dokümanımı ben kapattım. Yeni bir doküman açacağım. Bunu yapmak için yukarıdan sol taraftan File New dedikten sonra karşımıza çıkan sayfa içerisinden şuradan direkt uluslararası kağıtlardan A dört değerini seçtim. Zaten büyük milimetre olarak gözüktüğü zaman büyük gözükmüyor ama piksel yaptığım zaman gerçekten de büyük bir boyutlara sahip olduğunu buradan görebiliriz. Rezolüsyon değerlerini ben şu an için yüz elli değerlerini getirdim arkadaşlar. Bu şekilde getirdiğimiz zaman birazcık daha şöyle söyleyeyim, bilgisayarımız hantal çalışmayacak, yavaş çalışmayacak. Biraz daha rahat çalışacağız ve baskıda da kalitemizden ödün vermeyeceğiz. Yani kaliteli bir baskı elde edebiliriz bu sayede. OK butonuna tıkladım ve sayfamız karşımıza geldi. Bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz ve Adobe Bridge programı içerisindeki görsellerimizi bunun içerisine aktaralım. Sadece Adobe Bridge olmasına gerek yok arkadaşlar. Yani farklı yerlerden görselleri bunun içerisine sürükleyip bırakabilirsiniz. Ben şimdi Adobe Bridge programı içerisine giriyorum. Adobe Bridge programında şu an çalışma dosyalarımızı görebilirsiniz. Bu çalışma dosyalarının her birisine p c derslerim nokta com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki dosyanın her birisini seçim yapabilmem için mouse sol tıkladım ve bu ikisini seçtim. Ve şuradaki görselimin aynısını seçebilmem için C T R L'ye basılı tutuyorum. C T R L'yi bırakmadan bir de şu görselimi seçtiğim zaman gördüğünüz gibi üç görselimin üçünü de seçmiş hale geldik. Şimdi buradaki görsellerimi ben sürükledim. Photoshop programı içerisine bıraktım. Görsellerim buraya geldi. Şu şekilde geldi. Bunu ne yapacağız? Yerleştirmelerini yapalım hazır gelmişken. Bulut şurada olacak büyük ihtimal bildiğim kadarıyla. OK butonuna yukarıdan tıklayabilirsiniz. Enter tuşuna tıklayabilirsiniz. Şu an işlemlerimizi tamamladım. Görselimiz buraya geldi. Şu aşağıda olacak. Şunu şuraya yerleştirelim. OK butonuna ya da Enter'a tıkladık. İşlemimizi tamamladık ve de modelimiz geldi. Tamam, süper. Modelimizi de OK'ye tıkladık. Buraya geldi. Sağ tarafta katmanlar panelini şu an görebilirsiniz. Bilmeyenler için katmanlar paneli eğer sizde gözükmüyorsa Windows penceresinin altına yer alan Layers ya da F yedi kısa yollarını kullanarak buradaki katmanlar panelini çalıştırabilirsiniz.
Katmanlar paneli içerisinde tüm görsellerimiz geldi. Şimdi buradaki modelimiz sanki birazcık büyük olmuş değil mi? Benim bunu küçültmem lazım. Küçültmek için ne yapacağım? Buradaki katmanı seçtim. Yukarıdan menülerden Edit, aşağıya doğru indim. Free Transform, C T R L T kısa yol var. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi seçme araçlarım geldi. Her taraf seçili hale geldi. Yukarıdaki seçenekler panelim değişti. Buradaki zincir ikonuna bir defa tıklıyorum. Burası çok önemli. Çünkü oranlı bir şekilde küçültme işlemimizi gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi W'nun üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Sola doğru kaydırmaya başlıyorum ve gördüğünüz gibi modelimiz aniden küçülmeye başladı. Boyutunu ayarladık. Tamam, süper, muhteşem. Şu şekilde dursun. Bana yeter de artar. Bir sonraki aşamaya geçelim şimdi. Diğer görsellerimizi de hızlı bir şekilde büyütelim. Tekrar yapmadan arkadaşlar, hatta tekrar yapmış oluruz. Bunu da söylemekte fayda var. Aşağıdaki katmanı seçtim. Buradaki görselimizi seçtim. Yukarıdan Edit, Free Transform hızlı bir şekilde seçtim. Zincir ikona bir defa tıkladım. W'nin üzerine geldim. Sağa doğru kaydırıyorum ve görselimizi büyüttük. Ben birazcık daha şöyle büyük bir görsel yapmak istiyorum. Burada küçük bir uygulama daha yapacağız. Bunu ilerleyen aşamalarda yapacağız. Şu an OK butonuna tıkladım. İşlemimizi tamamladım. Şu an gördüğüm kadarıyla gayet başarılı, gayet güzel bir şekilde ilerlememizi gerçekleştiriyoruz. Benim şu an yapmam gereken şuradaki modeli kesip almam lazım. Kesip almak için çok kolay bir mantık kullanıyoruz burada. Tüm görsellerimde neredeyse ben bunu kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şu an kullandığımız program Adobe Photoshop C C yani Creative Cloud'un iki bin on beş versiyonu. Bunu da aklımızda bulundurmamızda fayda var. Eğer aklınıza takılan sorular olursa, bende neden araç o kısımda değil de aşağıda diye farklı sorular gelebilir çünkü. Şuradaki katmanımızı seçtikten sonra sol taraftaki araçlardan yukarı doğru çıkıyorum. Mouse sol tıklıyorum arkadaşlar. Basılı tuttuktan sonra Quick Selection Tool aracımızı gördünüz. Bunu seçtim. Yukarıdan buradaki aracımızın büyüklüğünü ayarlayabilirim. Çok fazla büyük olmasına gerek yok. Hatta şu değerlerin aynısını da kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir değer kullandım. Gördüğünüz gibi aracımızın büyüklüğünü şuradan görebilirsiniz. Şurayı kapattım. Kapattık. Şu an görselimin üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Şu an seçtim. Etrafına doğru sadece gezdirdim. Mouse'la yaptığım işlem buydu. Başka bir şey değildi. Elimiz mi kaldı? Şurayı da bir seçelim. Şöyle bir gelsin. Şurayı da bir seçelim. Şöyle şu kısımlarda seçelim. Eğer yanlış seçtiyseniz tekrardan seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan seçim yapabilmemiz için yukarıdan Select, Deselect dedikten sonra Deselect Layers ya da Deselect, C T R L D kısa yolları diyebilirsiniz. Farklı uzun yolları da var. Şu an ben size en kısa yolunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü pratik yapmanız önemli. Pratik bu şekilde yaparsanız çok daha rahat bir şekilde hatasız seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an istediğimiz yere kadar güzel bir seçim yaptık. Görselimizi yaklaştırmamız için sol taraftaki araçlardan yakınlaştıraç aracımız üzerine mouse sol tıkladım. Mouse sol tıkladıktan sonra şu an görselime mouse sol tıklayıp hafifçe sağa doğru kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi görselimiz yaklaştı. Buradan da çok daha kaliteli, daha farklı seçimler yapabiliriz.
Şu an buradaki saç kısmını sanki güzel seçmemişim. Onun için sol taraftan araçlardan tekrar aynı aracımızı, yani Quick Selection Tool aracını seçtim. Hafifçe etrafına gezdiriyorum. Çok hafif bir şekilde gezdirmeye çalışıyorum. Şuraları seçmeye çalışıyorum. Şu an sabırlı bir şekilde seçme işlemimizi tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an basılı tuttum şuraya, hafifçe gezdirdim ve şu an gördüğünüz gibi seçme işlemimizi tamamladık. Ama gördüğünüz gibi şuradaki saç telleri kalmış. E ne olmuş? Şuradaki saç telleri kalmış. Benim onları da seçebilmem lazım. Arka planın beyaz olduğunu görüyorsunuz. Yani model seçerken güzel modeller seçin, güzel fotoğraflar seçin ki çalışmanızda hem hızlı bir zaman içerisinde bitirin hem de güzel kaliteli bir çalışma yapın. Yani model seçerken şöyle stüdyo ortamında çekilmiş modelleri seçebilirsiniz. Aşağıdaki videolarımızın açıklama kısmında mail üyeliği var. Ona üye olursanız eğer oradan sizlere P C derslerim The Box dediğimiz bir olay var. Burası gelecek. Oradan birçok stok modeller, birçok farklı içerikler var. Onların her birisine ulaşım sağlayabilirsiniz. Bunu da burada belli etmemizde fayda var. Birçok arkadaşımız çünkü bu konu hakkında bilgi sahibi değil. Yukarıdan arkadaşlar bir sonraki aşama. Şuradaki aracımızı seçiliyken Refine Edge diyorum. Ve karşıma şöyle bir menü geldi. Şu an gördüğünüz gibi arka planı otomatikman kaldırdı. Bunu yapmasının sebebi burayı seçtikten sonra şu Refine Edge aracımızın içerisinde On Layer kısmının seçili olduğundan emin olduğum için. Bir sonraki aşamaya geçeceğim. Şuradaki fırçayı seçeceğim. Bunu seçmeden önce Smart Radius seçili yaptım ve Smart Radius'u birazcık sağa doğru kaydırıyorum. Bu görselin fotoğrafına göre birazcık daha güzel seçim yapmamızı olanak sağlayacaktır. Bunu yapalım. Şuradaki şimdi aracım seçili. Yukarıdan seçenekler panelinden gördüğünüz gibi şuradan fırçamızın boyutlarını ayarlayabiliriz. Sol yukarı köşeye bakıyoruz. otuz beş değerlerini ben kullanmışım. Şimdi herhangi bir kenara tıklıyorum arkadaşlar. Kenara tıkladıktan sonra mouse sol tıkladım. Şimdi saçın sadece etrafını gezdiriyorum. Sadece etrafını gezdirme dikkatinizi al söylerim arkadaşlar. Yani şurada sadece saç etrafını gezdiriyorum ve şu an mouse solu bıraktım. Photoshop programı başladı kendi işleminizi yapmaya. Birazcık sabırlı olacağız ve Photoshop programı buradaki kenarlıkları otomatikman kaldıracaktır. Birazcık daha sabırlı olacağız ve Photoshop programının kendi işini yapmasına olanak sağlayacağız arkadaşlar. Birazcık daha bekleyelim bakalım nasıl bir sonuç karşılaştık. Şu an gördüğünüz gibi farklı çok güzel bir seçim yapmış olduk. Aynı şekilde saç tellerimiz de burada mevcut. Ben bunun üzerine birazcık gezdiriyorum. Sadece saç tellerimizin olduğu yerlere. Şöyle gezdirdim, bıraktım şu an için. Şu an Photoshop programının işini yapmasını bekliyoruz. Ve sabırlı bir şekilde bekliyoruz şu an. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ben de bu arada diğer tarafları boyuyorum. Şu an sol tarafa bakarsanız saç tellerini bile güzel bir şekilde seçimimizi gerçekleştirdik. Eğitim amaçlı ben diğer kısımları birazcık daha yani hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Mesela şu kısımlar var arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Epey bir kaydık aşağıya doğru çünkü. Yukarı doğru çıkalım. Şuraya doğru. Şimdi yukarı doğru çıkmaya başladık. Nedenini şu an anlayamıyoruz.
Hafifçe şu an bir daha aşağıya doğru kaymaya başlayalım. Aynen şu şekilde. Süper. Süper. Bir daha aşağıya doğru gitti. Neden böyle bir şey yapmaya çalışıyorsun? Aynen şu an şuraya geldim. Etraftan bir kısma tıkladım. Başladım sadece kenarlıkları boyamaya. Çok içe doğru geçerseniz arkadaşlar o zaman sorunlarla karşılaşacaksınız. Sadece kenarlarına dokunmaya çalışın. O zaman çok daha güzel sonuçlar elde edeceksinizdir. Gördüğünüz gibi şu an bizim elde ettiğimiz gibi. Şu yöntemle arkadaşlar çok rahat, basit bir şekilde işlemlerimizi tamamlayabiliriz. Şu an Refine Edge aracımızda neredeyse işimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki aşamaya şu an geçeceğim. OK butonuna tıkladım. İşlemimizi tamamladım. Şu an seçme işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Şöyle, bu kadar basit. Bir sonraki aşamaya geçeceğim. Şu an şuradaki yeri tutturmaya çalışıyorum. Epey bir zahmet oldu bizim için. Seçili halde olan fotoğrafımızda seçiliyken aşağıya doğru bakıyorum katmanlar panelinden sağ taraftan. Add Layer Mask var. Yani maske ilave et. Ben bunun üzerine bir defa mouse sol tıkladım. Fotoğrafımızı başarılı bir şekilde kesmiş olduk. Bir sonraki aşamaya geçelim. Fotoğrafımızı şimdi uzaklaştıralım. Yakınlaştır aracımın üzerine bir defa mouse sol tıkladım. Sola doğru kaydırıyorum. Şu an şu şekilde bırakmak için. Şimdi şu kısım arkadaşlar aşağıda, şu kısım yukarıda, yani bulutlarımızın yukarıda olmasını istiyorum. Sağ tarafta katmanlar paneline bakıyorum. Herhangi bir katman üzerine mouse sol tıklayıp aşağıya doğru kaydırdığım zaman o katmanın bir altına inecek. Şu an gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım. Aynen şu an yerleşti. Şimdi bulutumuz yukarıda. Bulut seçiliyken mouse sol tıklayacağım. Yukarıdan daha doğrusu edit menüsü altında ilk önce Free Transform dedim. Yukarıdan zincir ikonunun üzerine bir defa tıkladım. W'nin üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Sağa doğru kaydırıyorum arkadaşlar ve büyüme işlemimizi şu an gördüğünüz gibi çok güzel ve başarılı bir şekilde yapmış olduk. Çok fazla abartı bir büyütme yapmış olabiliriz. Onun için buna dikkat ediyoruz. Aynen şöyle büyüklük bana yeter de artar. OK butonuna tıkladım. İşlemim tamam. Şimdi şuradaki akıllı obje ya, buradaki seçtiğimiz bilgisayarımız birazcık kastırabilir. Bunun için bunu akıllı objeden çıkaralım. Şuradaki olay ikon akıllı obje olduğunu gösteriyor. Bunlarla ilgili bilgilerimiz P C derslerim kanalımızda mevcut arkadaşlar. Buraya sağ tıkladım. Yukarıda Rasterize Layer seçeneğini seçeceğim şurada. Şunu yaptığımız zaman birazcık daha bilgisayarımız hafiflemiş olacaktır. Aynı şekilde diğer görsellerde işlerimizi tamamladığımız görselleri de rasterize yapacağım. Şu an aşağıdaki görselimize yapmıyorum çünkü şu an işlemimizi tamamlamadım. Şimdi şu iki tanesini maske ilave edeceğim. Maske ilave etmek için aşağıdaki ikona, gördüğünüz gibi maske ikona tıkladım. İki tane maskemiz geldi. İki katmanı da uyguladım. Yukarıdaki maskemle aşağıdaki maskemin iç, iç, ikisinin de beyaz olduğunu fark ediyorsunuz. Beyazsa eğer orası gözüken, yani tüm görsel gözüküyor şu an. Ben eğer fırçayla burayı siyahla boyarsam oralar kaybolacak. Şu an ne yapacağım? Maske seçiliyken sol taraftan araçlar panelinden fırçayı seçtim. Fırça seçtim gördüğünüz gibi.
Yukarıdan seçenekler panelinden değişti. Fırçamıza göre değişti. Şunu mouse'u sola doğru kaydırdım. Birazcık daha küçük bir fırça seçeceğim. Şöyle çok fazla büyük olmasına gerek yok. Çok fazla büyük olmasına hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Onun için şöyle bakıyorum. Aynen şöyle bir büyüklükte fırça bana yeter de artar. Yumuşaklığımızı sıfır olarak ayarladım. Bir sonraki aşama sol taraftan renklerimizden şuna ilk önce tıklayalım. Siyah beyaz renklerimizi yapsın. Çünkü kırmızı sarı falan da olabilir şuraları. Şuna bir defa tıkladım. Şimdi şu kısma tıklayarak siyah rengimizi seçtim. Şimdi maskem seçiliyken sağ tarafta önemli konu maskem seçiliyken, çünkü şuradan görseli de seçebiliyoruz. Maskem seçiliyken şurayı boyuyorum ve gördüğünüz gibi o kısım ortadan kayboldu. Süper bir şey değil mi? Aynen, maskelerin gücü adını diyorum ben burada. Şimdi tekrardan boyadık ya buraya. Tekrar geri getirmek istersek eğer beyazı seçerim. Sol taraftan renklerden tekrar boyarım ve beyaz rengimiz oraya gelir. Şuraları boyadım. Aşağıdaki görselimizi seçelim. Aşağıdaki görselimizi seçtikten sonra bunu birazcık daha ayarlarını farklı yapacağım. Bu görselimizi ne yapalım? Bu görselimizde de maskemiz var. Şuradaki maskeyi seçtim. Siyah rengimizi seçtim fırçamızda. Şimdi şuraları bir boyamaya başlayalım. Şuraları bir ayar çekmeye çalışalım. Şuradaki görselimi şu an ben yukarı doğru çıkarabilirim. Şu kısmı maskesini seçtim. Şu kısımlarını da boyuyorum. Çünkü görselimizi yukarıya çıkardım. Güzel bir karışım vermek istiyorum arkadaşlar. Aslında görseli yukarı ya da aşağı çıkardığınız fark etmiyor. Ben şu an bu şekilde daha rahat çalışabildiğim için öyle yaptım. Şurayı gördüğünüz gibi sadece uygulama ihtiyacım kadarıyla siyahla ya da beyazla boyama işlemimizi yapıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Şu an mesela fotoğrafı birazcık daha büyütmemiz lazım ya diyelim. Edit Free Transform diyeceğim. Zincir ikonuna tıkladım. W'nin üzerine geldim. Sağa tıkladım birazcık daha. Büyüttük görselimizi. Bu kadar basit. Görselimizi birazcık daha büyütmüş olduk. Enter'a tıkladım. İşlemimizi tamamladım. Arka planla güzel karışım vermek için arkadaşlar, maskemi seçiliyken şu an aşağıdaki katmanı seçeceğim. Bunu yukarı taşıyacağım. Nedenini size söyleyeyim. Çünkü burada çok daha güzel görseller var. Çok daha güzel yani dokular var. Onun için bunu yapacağım. Fırçam seçiliyken, maskem seçiliyken şu an yapacağım aşama arkadaşlar, yukarıdan fırçamızın sertliğini birazcık daha azaltacağım. Yani yüzde yüz değil de opaklığımızı yüzde otuza kadar indirdim. Sola doğru çektim. Siyah rengim seçili. Hafifçe şu kısımları boyuyorum arkadaşlar şu an. Hafifçe boyuyorum. Şimdi tekrar beyazı seçtim. Çok hafif bir şekilde dokunuyorum. Güzel bir karışım vermesi için. Şu an arka planda gördüğünüz gibi çok güzel bir karışım verdi değil mi? Sadece renkleri uyumsuz. Süper bir şey değil mi? Gördüğünüz gibi sadece maskelerle güzel bir karışım vermiş olduk. Böyle bile birçoğumuzun işine yarayacaktır bu tasarım bildiğim kadarıyla. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Bir sonraki aşamaya geçelim. Ne yapacağız? Renklerinin uyumu sağlayacağız. Renklerin uyumu için her zaman yaptığım işlem şu. Aşağıdaki katmanı seçtim. Evrensel renk konularına geldim. Katmanlar panelinin alt sağ köşesinde. Bunun üzerine bir defa tıkladım. Yukarıdan Levels'ı seçtim. Levels'ı seçtikten sonra karşıma böyle bir pencere çıkıyor. Şu ikona bir defa tıklıyorum. Clip Mask yapıyor. Şu katman şu an sağa kayacak. Sadece aşağıdaki görseli etkileyecek. Tıkladım. Katman sağa kaydı.
Buradaki beyazı birazcık sola doğru kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi kaydırarak göz kararıyla arkadaşlar matlaştırıyorum şu an için. Eğer çok parlaksa birazcık açıyorum. Koyuysa daha doğrusu birazcık açıyorum. Eğer çok beyazsa, yani renkleri uyumsuzsa birazcık matlaştırıyorum, gördüğünüz gibi yaptım, bıraktım. Şimdi aynı işlemi yukarıdakine yapıyorum. Evrensel renk konularına Levels'ı seçtim. Matlaşma ikonuna tıkladım. Şu kısma bir defa tıkladım. Birazcık daha koyultuyorum bu kısımları. Eğer çok koyuysa da birazcık daha açıyorum şu an için. Gördüğünüz gibi arka planla çok güzel bir uyum sağlamaya başlıyoruz yavaş yavaş. Şu an bakıyorum nasıl bir uyum olacak. Aynen. Bir de arka birazcık daha arka planın mat olması lazım. Çünkü biraz sonra efektler ilave edeceğiz. Efektlerinde patlama yapar eğer bu şeyleri yapmazsak, işlemleri yapmazsak. Çünkü burası zaten parlak ya, ben bir de güneşi ilave edersem daha beter olacak burası, patlayacak. Onun için arka planı böyle bir ilk önce bir düzene sokmamız lazım. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim ve bu bayan modelimize bir gölge ilave edelim. Bunu yapıyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Çok basit arkadaşlar. Evrensel renk konularına geldim. Solid color. Tek renk seçtim. Karşımıza çıkan pencere içerisinden not alıyoruz değil mi bu arada? Siyah rengimizi seçtim. Sola doğru kaydırdım. OK butonuna tıkladım. Maskemiz burada ya. Maskenin içerisine siyahla doldursam oralar kaybolur değil mi? O zaman maskeye çift tıkladım. Invert dedim karşımıza çıkan pencerede. Gördüğünüz gibi maske siyahla doldu. Ya da fırçayla tane tane şöyle maskemizin içerisini siyahla doldurabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi beyaz bir fırçamla, yanlışlıkla gördüğünüz gibi şurayı boyadım. Beyaz bir fırçayla, fırçam seçiliyken beyaz bir fırçayla yüzde aşağıya doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle birazcık da açalım şurayı. yüzde yirmi değerleri olsun. Şu kısımlara başlıyorum boyamaya. Göz kararıyla arkadaşlar çok basit anlamda şuraları gölge vermeye başlıyorum. Çok koyu olmasına dikkat etmeyin. Zaten oraları ayarlayacağız biraz sonra. Rahat olalım biz. Boyadık. Bir sonraki aşama. Siyahı tekrardan seçtim. Bu sefer opaklığımı birazcık daha düşürüyorum. yüzde onlara kadar düşürüyorum arkadaşlar. Onları seçtim. Şimdi tekrar o çok koyu olan yerlere boyamaya başlıyorum. Şöyle göz kararıyla kaldırıyorum. Nereler çok koyu olmuşsa oraları kaldırıyorum bu sayede. Şu an gördüğünüz gibi kaldırdık neredeyse. Tamamladık değil mi? Çok süper hızlı bir şekilde gölge ilave ettik. Şimdi bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Birazcık daha bu artık göz zevki. Ben şu an eğitim anlattığım için hızlı bir şekilde birazcık daha geçmeye çalışıyorum. Yani zaman ayıracağınız kadar o kadar daha kaliteniz belli olacaktır arkadaşlar. Ne kadar zaman ayırırsanız o kadar çalışmanız kaliteli olur. Bunu her zaman vurguluyorum. Şu an bir sonraki aşama bir de şu modelimizin kendisine bir gölge vermemiz lazım. Bunu nasıl mı yapıyoruz? Modelimizin yukarısına geldim. İlk önce evrensel renk konularına geldim. Levels'ı seçtim. Biraz önce yaptığım işlemin aynısını yapacağız. Clipping Mask dedim. Sadece aşağıdaki modeli etki göstersin. Şuradan beyaz ayarlarımızı birazcık kısacağım. Şöyle çok fazla patlamasın. Şöyle hafifçe aynen sola doğru kaydırdım. Beyaza bakalım, açmamıza gerek var mı? Hayır, yok. Şu şekilde bıraktım. Bir sonraki aşama tekrar şuradaki Katmanı seçtim. Bu sefer evrensel renk konularına geldim. Tekrar Solid Color seçtim. Aynı tekniği uyguluyoruz değil mi arkadaşlar her yerde? Gölge için şu an aynı tekniği. Gördüğünüz gibi Clipping Mask olduğu için, yani şurayı sadece etki gösterdiği için başka bir kenara gitmedi, çıkmadı. Şimdi maskemin içerisine çift tıkladım. Invert dedim, siyahla doldurdum. Maskem seçili, fırçam seçili, beyaz rengim seçili, yüzde onluk değerlerim seçili. Ve şuraları gördüğüm kadarıyla, yani gölgenin etrafı, burada püf bir nokta arkadaşlar, aşağı kısımlar, yani gölge nerede varsa objenin, modelin ya da o kısımları da bir o kadar gölgeli olacaktır. Şu kısımları birazcık boyuyorum. Birazcık daha şey olması için, kontrastının fazla olması için. Benim göz zevkim öyle söyleyeyim, yani siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Birazcık şuraları abartıyorum şu an. Şimdi abarttım ya. Tekrar fırçayı seçiyorum. Bu sefer fırçamı birazcık daha küçük yaptım. yüzde onluk değil de birazcık daha küçültüyorum. yüzde dörtlük, altılık değerlerle şimdi şuradaki fazlalıkları kaldırmaya çalışacağım. Fazla gölgelikleri. Şöyle gördüğünüz gibi boyuyorum. Eğer şuralarda çok fazla abartı olmuşsa şuraları bile kaldırıyorum ama yanlış bir şey yapıyorum şu an. Beyazla boyuyorum. Siyahla boyamam lazım. Siyahla orada fazla olduğunu düşündüğüm yerleri şu an kaldırıyorum. Şuraları yüzde dört değerleri. Yani maske kullandığınız zaman hata yapma ihtimaliniz neredeyse sıfır arkadaşlar. Hata yapamazsınız çünkü maske. Deformasyona hiçbir şeyi uğratmıyorsunuz. Yani öyle söyleyeyim. Deformasyon da dağılma anlamına geliyor. Yani maskelerle çalıştığınız için kaliteniz bozulmuyor. Bu kadar basit. Şu an yaptık. Şimdi bu bayan arkadaşımızın arkasına bir de güneş ilave edelim değil mi? Çok güzel olurdu. Çok renkli, farklı bir şey olurdu. Bunu ilave etmeden önce ilk önce bir rengimizi ilave edelim. Ya da güneşimizi ilave edelim. Renk çünkü en sonda her zaman oluyor. Kafamız karışmasın. Bayan arkadaşımızın arkasına geldim. Hatta gölgelerin de arkasına geldim. Çünkü bayan modelimizin arkasında olmamız lazım. Bu katmanı seçtim. Evrensel renk konularına geldim. Sadece bunlarla çalışıyoruz değil mi? Birazcık komik ama çok güzel bir sonuç elde edeceğiz sonunda. Zaten bunu ilk başta görmüşsünüz. Solid Color seçtim. Buradaki püf nokta ne? Seçeceğiniz renk şuralardan bir renk olması lazım. Güneş ilave etmek için. Deneyebilirsiniz farklı renkleri. Sadece ben bunu kullandım ve çok beğendim yani, güzel sanki. Şuradan ne çok beyaz olacak ne çok koyu olacak. Şuralarda bir renk seçin. OK butonuna tıklayın. Zaten biraz sonra bunu değiştirebilirsiniz. Böyle bir renk geldi. Rezil hale geldi fotoğrafımız, çalışmamız. Yapacağım işlem şu an buradaki katman seçiliyken yukarıdaki karışımlardan, normal değerlerden aşağıya doğru iniyorum. Color Dodge seçiyorum. Her tarafı patlattık. Muhteşem bir şey yaptık. Ama benim her tarafı patlatmam gerekmiyor. Sadece şu kısmın olmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Maske var değil mi burada? Maskenin üzerine çift tıkladım. Invert dedim. Siyahla doldurdu. Süper. Fırçam seçili. Birazcık büyük bir fırça seçelim bu sefer. Biraz daha büyük seçelim. Şöyle güzel bence. Opaklık değerlerimizi yüzde on dört değerleri yeter de artar bence. Beyaz bir renk seçtim. Arkayı dokunmaya başlıyorum. Oo, dokunurken neler başlıyor değil mi arkada? Süper bir şey bence. Siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz bunu yorumlarda belli edin arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şöyle bir çalışma elde ettik. Şu an için şöyle oldu. Bunu bir üst seviyeye şimdi taşıyalım. Renkler ilave edelim. Bunun için en yukarıdaki katmanı seçtim. Evrensel renk konularına geldim. Yukarıdan Gradients'ı seçtim. Gradients'ı seçtikten sonra karşımıza çıkan pencereden yukarıdan Gradient kısmına bir defa tıkladım. Ve şöyle bir pencere çıktı. Buradan varsayılan şu değerleri seçtiğimiz zaman zaten güzel bir sonuç elde edeceğiz. Bu değerler sizde gözükmüyorsa şu ikona bir defa tıklayıp açılır pencere içerisinden aşağıya doğru inip Reset Gradients dedikten sonra OK butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Şunlar Adobe Photoshop'un kendi varsayılan değerleri. OK butonuna tıkladım. OK bir defa daha tıkladım. Bir defa daha karışımları kullanacağız. Bu sefer normal değerlerden aşağıya doğru iniyorum. Mesela Soft Light'ı deneyeceğiz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi değerler güzel olacak. Karışımları denemek için mouse'umuzda aşağıya doğru kaydırıyoruz. Bakalım hangi sonuç çok daha güzel, farklı bir sonuç bize verecek. Şu sonuç da güzel, Soft Light de güzel. İkisi de güzel aslında. İkisini de ben beğendim. Ama çok abartı olmuş sanki. Bunu birazcık azaltmamız lazım. Opaklık değerlerini gelip azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle opaklık değerlerimizi gelip hafifçe şuradan renk tonlarımızı birazcık da azaltabilirsiniz. Eğer çok fazla renk koyuluğu buralarda bir yerlerde görüyorsanız, mesela ben çimende görüyorum. Çimeni seçip arkadaşlar şu clipping mask olayını ilk başta levels'ı yaptıktan sonra bunların her birisini yapıyoruz ama bu arada unutmayın. Katmanı seçip evrensel renk konularına gelip yukarıdan hue ve satürasyonu seçtikten sonra hafifçe satürasyon değerlerini sola doğru kaydırabilirsiniz. O zaman birazcık daha renklerimizi alacak. Gördüğünüz gibi birazcık daha renklerimizi soldurdu. Şöyle bir şey yaptı. Sonra levels'ı birazcık daha açmak isterseniz, şu kısımları birazcık daha açmak isterseniz tekrar levels'in üzerine çift tıklayıp şurayı açıp birazcık daha renklerimizin üzerinde oynama yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış. Şu an şöyle bir sonuç elde ettik. Bence şu an güzel. Aynen. Çok mat bir fotoğraf oldu ama çok güzel bir sonuç elde edeceğiz. Bir sonraki aşamaya şu an geçelim. Burayı dikkatli bir şekilde şu an dinliyoruz. Dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Kısa bir yol söylüyorum şu an. C T R L, Shift, Alt, E klavye kombinasyonu birlikte bastığımız zaman en yukarıdaki katmanda bunu yaptığımız zaman tüm aşağıdaki katmanların bir kopyasını yukarıya aldı. Gördüğünüz gibi bunu yaptı. Bir sonraki aşama. Bu sadece şu an için Adobe Photoshop C C'de çalışıyor. Yani program içerisinde, daha doğrusu Photoshop programı içerisinde direkt çalışıyor. Yapacağım işlem. Ama diğer versiyonlarında Adobe Bridge programı içerisinde bunu da göstermek istiyorum şu an sizlere. Onu gösterelim de öyle devam edelim. Adobe Bridge programı içerisine geçtim. Eğer eski versiyon kullanıyorsanız bu çalışmayı kaydettikten sonra J P G olarak kaydettikten sonra işte sonucunuzu alacaksınız, çalışmanızı. Buraya sağ tıklayıp Open in Camera Raw demeniz lazım. Adobe Bridge programı içerisinden, eğer eski Adobe Photoshop programlarını kullanıyorsanız. Şu an C C içerisinde, program içerisinde geri dönüş yaptık. Katmanımızı seçiliyken yukarıdan Filter dedikten sonra direkt Camera Raw Filter'ı buradan görebiliyoruz. Çok güzel bir olay. Camera Raw Filter dedim.
Karşımıza Camera Raw filtremiz çıktı. Buradan istediğimiz gibi ayarlar yapabiliriz. Mesela benim en çok sevdiğim Clarity değerleri. Clarity'yi açtığımız zaman süper bir sonuç ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok farklı bir sonuç. Bulutlar ön plana çıkıyor, modelimiz ön plana çıkıyor, her şey ön plana çıkıyor. Buradan satürasyonu azaltabiliyoruz. Buradan vibransımızı artırabiliyoruz. Farklı bir sonuç elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi farklı bir sonuç elde ettik. Gayet de güzel bir sonuç oldu. Farkında olmadan bunu yaptık. Shadow kısmıyla oynuyoruz. Göz kararıyla gölgelerle oynuyoruz. Mesela gölgeler arasında değerlerle oynayabiliyoruz. Parlaklığımızı açıp ya da azaltabiliyoruz. Ben birazcık daha açacağım. Şöyle çok güzel durdu, şık durdu çünkü. Effects kısmına gelip aşağıdan Amount kısmıyla sola doğru kaydırdığımız zaman gördüğünüz gibi vinyet ilave edebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir sonuç elde ediyoruz. Buradan netlik değerlerine gelip Amount kısmına sola doğru kaydırdığımız zaman netlik panelinden netliğimizi artırmış oluyoruz. Şu an şöyle bir sonuç elde etmiş olduk. Bir sonraki aşama şuradaki renklerimizle bile oynayabiliyoruz. Mesela bunu ben sağa doğru çektiğimde şöyle renkler elde ediyorum. Sola doğru çektiğimde şöyle renkler elde ediyorum. Bu size kalmış ya da renklerimizi soğutup açabiliyoruz. Ben şu an abartı yapıyorum gözükmesi için. Benim bunlara ihtiyacım yok. Şunları yaptık zaten. Bir sonraki aşama ben buradan exposure değerlerini birazcık açmaya çalışacağım. Bakalım açınca neye benziyor. Şöyle bir sonuç elde ettik. Aynen güzel oldu. OK butonuna tıkladım. İşlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir önceki halini görmüştünüz. Bir önceki hali şöyle, bir sonraki hali şu şekilde. Şimdi bunu bir üst noktaya daha taşıyacağız. Bunu yapmak için buradaki katmanımın bir kopyasını aşağıdaki katmanlar paneli ikonunun üzerine bıraktıktan sonra bir kopyasını aldım. Bunun üzerine sağ tıkladım. Yukarıdan Convert to Smart Object. Şu an sizde gözükmeyebilir. Convert to Smart Object. Convert to Smart Object yazıyor. Akıllı objeye çevirdim. Yukarıdan filtrelerden aşağıya doğru iniyorum. Blur seçiyorum. Aşağıdan Gaussian Blur'u seçtim. Şöyle bir bulanıklık ilave ettim. on sekiz iki değerlerini kullanmışım. OK butonuna tıkladım. Gaussian Blur ilave ettikten sonra arkadaşlar şu an bunu bazı arkadaşlarımız merak edebilir. Neden akıllı objeye çevirdin? Çünkü akıllı objeye neden çevirdik? Şöyle arkadaşlar. Akıllı objeye çevirmemizin en güzel avantajı Gaussian Blur üzerine biraz sonra tekrardan tıklayıp bunun üzerinde ayarlama yapabiliyorum. İşte bu. Böyle güzel bir avantajı var. Maskemiz burada geldi. Maskemiz geldikten sonra fırçamızı seçtim. Siyah renk seçtim. yüzde yüz değerlerini seçtim. Tüm taraftaki, her taraftaki buradaki bulanıklığı aldım. Gördüğünüz gibi içerisini siyahla bu sefer fırçayla doldurdum. Invert demedim. Yani invert de diyebilirdim. Sadece bu yöntemi de göstermek istedim. Şimdi tekrar beyazı seçtim. Opaklık değerlerimizden buradan yüzde yirmi bir değerlerini seçtim. Fırçamızı şuradan birazcık daha küçük bir fırça seçelim. Şöyle küçük bir fırça seçtim. Şu kısımları başlıyorum. Çok küçük, küçük seçtik. Birazcık daha büyütelim. bin altı yüz iyi. Gene büyük oldu sanki ama aynen büyük oldu birazcık daha. bin altı yüz değil de şöyle bin yüz aynen. bin yüz değerlerini seçtim. Şu kısımları hafifçe bulanıklaştırmaya başlıyorum. Çok hafif değerlerde ama. Güzel. Aynı şekilde yukarıya aynı işlemi uyguluyorum. Çok hafif değerler. Gördüğünüz gibi zaten yüzde yirmi değerlerinde uyguluyoruz. Bu yöntem arkadaşlar görselimizi odak noktamızı sağlamış oluyor.
Bir sonraki aşama, opaklığımızı yüzde yüz yapıyoruz ve sadece fırçamızı birazcık daha küçültüp, birazcık daha küçültüp sadece şu kısımlarını, uç noktalarını yüzde yüz değerlerle bulanıklaştırıyoruz. Bu sayede işlemlerimizi tamamlamış oluyoruz ve şu anki fotoğrafımızı, çalışmamızı, manipülasyonumuzu elde etmiş oluyoruz. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere P C derslerimi ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip yorum atıp aynı şekilde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Çalışma dosyalarımızı p c derslerim nokta com adresine indirebilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.